Merhaba arkadaşlar. Şampiyonları tanıttığımız videolara devam ediyoruz. Bu videoda Sentinel'i, mutantlara karşı yaratılan Sentinel'i tanıtacağım. Bu tür videoları beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sentinel, robot teknolojisi, iyileşme engelleme, zırh kırma ve yakma özellikleri olan bir şampiyon. 4 yıldız, 5 rütbe ve 50. seviyede olan bir Sentinel'in sağlığı 22.413, saldırı puanı da 1484. Yeteneklerini inceleyecek olursak, eğer Sentinel kopyalıysa analiz yükseltmesine bakarsak, hedef bir özel saldırıyı etkinleştirdiğinde ve bu daha önce etkinleştirilen özel saldırı ile eşleştiğinde Sentinel 20 analiz yükü kazanıyor. Sentinel'in de güç kaybetmesine neden olan yeteneklerde analiz yükü başına binde 7 daha az etkili oluyor. Pasif olarak da gelişmiş robotik teknolojisi zehir ve kanama etkilerine karşı tam bağışıklık sağlıyor. Hedef analizi, Sentinel dövüşe başladığı zaman hedef analizi başlatılıyor ve ardışık bir hareketi rakibimiz, ki bu hafif saldırı, normal ağır saldırı, atılma, yana kaçma gibi bir saldırıyı engelleme gibi bir hareketi iki defa tekrarlarsa 4 analiz yükü kazanıyor ve bu analiz yükleri maksimum 100 oluyor. Ve bu hedef tamamlandığı zaman bizim vuruşlarımız, savunma puanı, zırh puanı, saldırı puanı, savunma puanı yok bu arada, arttırılıyor. Gördüğünüz gibi özel saldırılar analiz yükü başına binde 25 daha düşük maliyetli, yani daha az güçle özel saldırıları aktifleştirebiliyoruz. Zırh puanı analiz yükü başına 12.07, kritik direnç 16, saldırı puanı 12 analiz yükü başına arttırılıyor. Yani 100 analiz yükü varsa saldırı puanımız 1200 artıyor. Bunu birazdan kış askeriyle savaşırken göreceğiz. Analiz tamamlandığı zaman pasif olarak maksimum miktarda analiz yüküne sahipken, yani 100 olduğu zaman 1 ve 2 nolu özel saldırı rakibimiz blokta olsa bile rakip üzerinde tetikleniyor. Sentinel bir ağır saldırıyı yüklerken 0.8 saniye boyunca durdurulamaz hale geliyor.
Hedef şok edilirken Sentinel durdurulamaz hale gelemez. Sentinel bir şok, yakma, iyileşme engelleme ya da zırh kırma uyguladığında bunun süresi %100 arttırılır. Ağır saldırıda 3 saniye boyunca 1216 enerji hasarı vererek hedefi şok ediyor. Birinci özel saldırıda ilk darbe iyileştirme bloğu uyguluyor. Hedefi sağlık iyileştirmesini 6 saniye boyunca önlüyor. Diğer darbelerde zırh kırmaya %50 şansa sahip oluyor ve hedeften zırhlanmayı kaldırıyor ve zırh puanını 6 saniye boyunca azaltıyor. İkinci özel saldırı her darbe 3 saniye boyunca 608 enerji hasarı veriyor ve yakma uyguluyor. Ve rakibin kusursuz blok şansını ortadan kaldırıp blok becerisini %50 azaltıyor. Üçüncü özel saldırı bir adet pasif kalıcı zırhlanma kazanarak zırh puanını arttırıyor. Bu tabi zırh kırmayla ortadan kaldırılabiliyor. Eğer Sentinel zaten pasif bir zırhlanmaya sahipse ikinci defa üçüncü özel saldırıyı kullanırsak bunu en fazla 4743 olmak üzere sağlığını yeniliyor. Sinerji bonuslarına bakarsak mutantlarla olan sinerjisinde Sentinel mutant sınıfına ait bir hedefle karşı karşıya kaldığında hedefin özel saldırılarla saldırısını %25 azaltıyor. Beceri eğitimi Sentinel beceri sınıfına ait bir hedefle karşı karşıya kaldığında kritik darbe direncini %25 arttırıyor. Bilimsel araştırma Sentinel bilim sınıfına ait bir hedefle karşı karşıya kaldığında hedefin zayıflatıcı etkilerini süresini %50 azaltıyor. Mistik gözlem mistik sınıfa ait bir hedefle karşı karşıya kaldığında da hedefin güç kilidi etkilerini süresini %50 azaltıyor. Güç kilidinin süresi dolduğu zaman da %50 güç üretiyor. Teknolojik ilerleme teknoloji sınıfına ait bir hedefle karşı karşıya kaldığında Sentinel'in güç kaybetmesine neden olan yetenekler %30 daha az etkili. Şimdi kış askeriyle dövüşerek bu özellikleri bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 analiz yükü kazandık. Birinci özel saldırısını kullanalım. Evet, iyileşme engelleme ve 4 tane zırh kırmaya neden oldu. Ve gördüğünüz gibi analiz yüklerimiz artıyor. Aynı hareketi tekrar ettiği zaman rakibimiz bu analiz yükleri 4-4 artıyor.
Evet. İki defa arka arkaya hafif saldırı yaptı. Evet. İkinci özel saldırıyı kullandık. Şimdi analiz yükleri 100 olduktan sonra da tekrar bakacağız bu saldırılarımıza. Analiz yükü 100 olmadan üçüncü saldırıyı da bir kullanırız. Gördüğünüz gibi ağır saldırıda da şok verdi. Evet, üçüncü saldırıyı kullanalım. Zırhlanma kazandı gördüğünüz gibi üçüncü saldırıdan sonra. Analiz yüklerimiz 100 olduğu zaman analiz tamamlandı yazdı. Ve Sentinel'in hem saldırısı gördüğünüz gibi bakın hem saldırı puanı hem zırh puanı artmış oldu. Bakın düz vuruşlarında 1400'e yakın vuruyor. Ve bu analiz yükü 100 olduktan sonra yok ediliyor mu onu bilmiyorum. Sentinel'le savaşırken hiç öyle bir şey görmedim. Evet, zırhlanmamız aktifken ikinci defa üçüncü özel saldırıyı kullandık. Ve gördüğünüz gibi %8 civarında bir can yeniledi. Yani iki defa arka arkaya üçüncü özel saldırıyı kullanırsak can yenileyeceğiz. Sentinel ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi oyunlar.